Evin içini yapıyoruz. Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. E, bu normal mi? Evet arkadaşlar, videodan önce biraz oynamıştım da özür dilerim. Şuraya çıkalım. Şimdi şeyi yapacağız arkadaşlar, altı. Şöyle. Oy. Arkadaşlar benim elim de yamuk ki ya. Şöyle yapacağız. Ben şimdi susacağım ve siz izleyin. Arkadaşlar
Evi yapmak çok zor.
bunda evin altını yapacağız tek arkadaşlar bu bölümde. Çünkü bölümümüz daha çok uzun olacak. Arkadaşlar daha evin ikinci katını da yapacağız biz. Arkadaşlar benim elim de yamuk ki ya. Arkadaşlar şunu şuraya atalım. Kaç dakika olmuş? Bir dakika arkadaşlar. Yine onu beş dakikada bitiririz değil mi? beş dört dakikada. Yine arkadaşlar Onur yanımda.
Evet.
Diğer videoyu izleyin. Diğer videoda evi evi yapmıştık arkadaşlar. Evin çatısını falan. İzlemeyenler izlesin. Arkadaşlar beni seven var mı benim kanalımı? Severseniz e, yoruma altmış beş seni seviyorum yazın.
Yapmayın diyor.
Onur sus. Arkadaşlar Onur'u dövme videosu istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Bu videoya üç like gelirse Onur'u dövme videosu yapacağım. Değil mi Onur? Onur da şahit, evet arkadaşlar bana vuruyor şu an. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben susayım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir ses geliyor. Arkadaşlar daha demin dur diye bir ses geldi.
Işınlanınca
Herhalde slime'dan geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu ya öyle? Korktum.
Senin kafana bir şey yok.
Ne mırıldanıyorsun?
Evet.
Şöyle arkadaşlar.
Arapça konuşuyorum. Bakın bak.
Ne diyorsun Onur ya? Arkadaşlar Onur Arap dili konuşmaya başladı. Av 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 diye bir şeyler diyor. Arkadaşlar bu videomuz da böyle bitsin. İçini yaptık. Işıkları koyduk. Diğerinde pencere evin içini yaparız. Görüşürüz arkadaşlar. Şöyle kapatacağım videoyu. Arkadaşlar çıkalım oyundan.
Oh, oh,